Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Hi Level TV'de ilk kurulum işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlere aktaracağız. Hi Level TV ilk kurulum aşamasına geldiğinizde yine ekranlara gelecek olan sorulara evet demenizle birlikte sonraki aşamaya geçiş sağlayabilirsiniz. Biliyorsunuz televizyonunuz ilk açıldığında sizlere televizyonunuzu Türkçe kullanmak istediğiniz sorulacaktır. Bunlara evet diyorsunuz. Ardından hesap ekleme gibi seçenekler sorulabilir. Bunlara geçtikten sonra ilk kurulum menüsüne birkaç adım sonra geleceksiniz. Karşınıza çıkan bölümde dil, ülke, ev modu ve normal uydu seçeneğini seçerek ok butonuna basıp ardından kanal ayarlama seçeneğini geleceksiniz. Kanal ayarlama seçeneğinden Hi Level televizyonunuzu TürkSat 4A uydusunu seçebilir. TürkSat 4A'da genel kanal ayarlama frekansını girdikten sonra ilk kurulum işlemini Hi Level televizyonda tamamlayabilir ve bu şekilde televizyonunuzu kullanmaya başlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.